Bugün yeni sıralarınız olmuş. Bu yeni sıralarınızın mimarı sağımda gördüğünüz amcanızla solumda gördüğünüz teyzeniz. Onlar sizin için uğraşmışlar. Onlar Erzurum Ticaret Borsası'ndan sizin için bunları almış getirmişler. Öğretmenleriniz de buna vesile olmuş. Onlara da İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze de Ticaret Borsamıza da bu sınıfı verdikleri katkıdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten emeğinize sağlık, güzel olmuş. İnşallah bu projenin de devamını diliyoruz.
Devam edecek, evet, inşallah bütün köylerimize bu şekilde ulaşmayı hedefliyoruz.
Çocuklar bir teşekkür edin bakalım. Bir de alkışlayalım emeklerinden dolayı.